Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden Supraland oynayacağız. Bu sefer ise yeni bir dünya oluşturdum ve de her zamanki gibi yeni bir konuğumuz var.
Ben Ateş. Bu videoyu YouTube'da paylaşın. Like atın, yorum yapın, abone olun ve gene paylaşın. Yapmazsanız da sorun olmaz.
Canınız sağ olsun.
Ama Fortnite oynuyoruz Zoom Wars Part 1'inde. Sorduğumuz soruları cevaplamayı lütfen unutmayın.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Öncesinde benim asıl dünyamda 6 saat oynadığım dünyada oynamıştık. Bu sefer ise yeni bir dünya açtım bizim için. Hikayesini falan her şeyini göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar bu oyun paralı bir oyun. Ben aldığımda 31 TL'ydi. Şu anda ne kadar bilmiyoruz. Bu arada arkadaşlar yaptığımız şeyler hiçbir şey değildir. Reklam falan değildir. Bakın arkadaşlar, biz küçük adamlarız. Bir çocuk böyle bir kum havuzu yapmış. Böyle bir sürü bulmaca var. Bayağı güzel bir kum havuzu. Sonra burada insanlık yaşıyor. Şimdi biz ortaya çıkıyoruz. Uyandım, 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 uyandım. Uf, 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 uf. Uyandım. Üf. Uyandım. Abi. Anam, babamız burada. Suyumuz bitti. Lütfen buradan aşağı bak. Ve neyin yanlış olduğuna bak. Tamam, sen ne diyorsun abicim? Sen ne diyorsun? Lütfen yardım et. Ay, neden suyumuz bitti? Allahu Ekber. Ha? Sen kimsin? Muhittin abi. Aa, köyün tanıdı. Yalnız gitmeyin tehlikeli olduğunu duydum bunu al. Teşekkürler Muhittin abi. Seni çok seviyorum. Oo, bu ne? Oo, zıplıyorum. Muhittin abi beni çok sevdiği için ben ona Muhittin diyorum.
Bakın Münih adlı biri var yapmış bunu. Bayağı Münih. Yani bilir.
Bayern Münih bilen bilir. Bir tık garip bir şey oldu ama arkadaşlar.
Çünkü bu videoyu izleyen kız cinsiyetlerimiz için dedik.
Tabii erkekleri de katıyoruz.
Arkadaşlar o coin sesine bir yerden tanıdık gelmiş olabilir. Reklam değildir, sesi gel çocuktan tanıdık. Aa, arkadaşlar düşmanlar var. Cocomelon abi gel buraya. Ne kadardır görmüyorum seni. Oo, gel buraya. Ya özlemişim. Cocomelon'daki bebek. Uy. Acıkmışım ya. Kaktüs meyveleri de çok güzel oluyor arkadaşlar.
Siz bilmezsiniz. Tabii ki de bilen.
Arkadaşlar bizi yakmaya çalışıyorlar. Oo. Kesinlikle burayı döndürmemeliyiz. Evet arkadaşlar. Şimdi biz yeni hayatı bilmeyen bir kişi olarak yaşayacağız. Oo, bekle. Bana saldırmıyor mu gerçekten? O daha önce ben buraya girmemiştim. Bir yere açılıyor mu?
I think açılıyor.
Lan? Açılıyormuş. Gerçekten böyle bir yeri ilk kez görüyorum ben. Daha önce hiçbir yerde yapmamıştım. Kötüymüş.
Senin canın 5 arttı.
Artık 30 canım var. Artık bedtab olabilirim.
Kırmızı kasabanın suyunun neden tükendiğini bul.
Ben ilerliyorum.
Evet, Arda az önce boşluğa yürüyormuş. Lan.
Hayır, az önce buradaydık zaten. Oo, burayı kesinlikle kırmam lazım.
Taş.
Oo, çok ağır bir taşmış bu. Neyse şunu şuraya bırakayım. Oo, nasıl bu kapı açıldı? Şimdi arkadaşlar neden suyumuzun tükendiğini göreceğiz. Hazır mısınız? Sinematik mod gücü. Biraz daha böylece onu tamir edemezler. Nasıl? Nasıl? Maviler? Mavi köycüyüz ve kralları yaptım. Tamam babacığım. Tamam babacığım. Ay, sana neden vuruyorum bilmiyorum. Sadece vurasım geldi. Aa, Muhittin abi nasıl gidiyor?
Muhittin abiden şunu istiyor.
Hayır, bunu isteyeceğim. Çok yavaşız. Muhittin abi, ben bunları aldım. Muhittin abi, vay.
Muhittin abi bunu ne zaman biliyor musun?
Aha! Işınlanan adamı biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorum. Size son halini göstereceğim. X yardımcı olmak istiyorsa tabii. Lan bu ne lan? Hamile misiniz siz? Bu ne lan? Neyse. İçeri girelim. Evet. Ha dur. Ben görünür olmak istiyorum efendim. Bana bu numarayı yardım etmek ister misiniz efendim? Bu kutulardan birine girin. Mükemmel. Artık başlayabiliriz. Gözlerinizi kutudan ayırmayın çocuklar. Artık diğer kutuda. Ha nasıl? İşte kanıt da burada. Ne? Merhaba. Merhaba. Gördüğüm en berbat numaraydı. Başarısız. Hayır. Niye bunu berbat ettin ki? Benim bir suçum yok abi. Yetti bu kadar. Kimse beni sevmiyor. Atlıyorum. Ha? Tepelerin ardındaki dev kırmızı kristale bak. Oraya gitmek istiyorum. Oh my god. Şu anda gerçekten burayı yaşıyormuş bir kişi gibi yapacağım. Uf, çok az param var. Sadece 12 TL'm var.
Benim bir hıza ihtiyacım var. Ne yapmalıyım?
Acaba şunu alsam? Oo, yaşasın, bir meşalem var. Ha? Burası da nere? Meşalemi alayım. Bu nere?
Bilgisayar çok kasıyor.
Çünkü kablosuz internet. Kablolu değil. Bu tuşa basarsam ne olur? Beyaz oldu. Artık beyaz bir meşalem var. Oo, inanamıyorum. Bu çok garip.
Aa, abi sen ne diyorsun? Buraya koyabilecek bir şey bulabilir misin? O beyaz bir meşale var. Abicim bu uyar mı? Ha? Ne oldu böyle? O para! Zengin oldum.
20 TL. 24. Arkadaşlar biz 7. sınıfız biliyor muydunuz? Evet 7.
Hayır, biz 5'e geçiyoruz arkadaşlar. Onu güvenli.
Yok, siz ona güvenmeyin.
Aa, burada bir... Aa, anamı gördüm. Vay, çok hızlıyım. Aa, orada anlamı görmüştüm. Tamam. Hadi mavi köye gidelim. Düt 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 düt. Anam. Nereye? Anam yapma. Bir kırıcım var. Anam bu kim?
Biri ölmüş.
Muhittin abi yapma. Abi yapma. Bak yerim ben.
Biri öldü.
Ha, bana bir şeyler oluyor. Ay bana neler oluyor. Son şeylerim.